Gidiyoruz.
Tamamdır. Teşekkürler.
Arkadaşlarımızı misafir olarak çağırdık. Hoş geldin.
Ayağı alçıda mı?
Hayır.
Tülay'ın ayağı yola bastığı bir şeyse poşet giydireyim ayağına.
Yok yok. Çeki. Ne bekliyorsun orada?
Tülay'ın da çünkü ayağının altında ıslak mendil.
Hoş geldiniz.
Şöyle Almanya yolculuğu diye başla. Buradan başlat.
Evet.
Almanya'da bitir.
Almanya yolculuğu. Almanya taşınıyoruz.
Şans daha da gelmez.
Düğün potileri. Aa, ben de varım burada.
Bizim zaten amacımız.
Çok güzel.
Sanki.
Köse. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Dur anneciğim.
Peki Çaki video çekiyorsun diye mi oraya gitti ya?
Galiba. Ufak bir tost molası. <laughs> Burada yemek dilenen şans işko. Afiyet olsun canım kocam. <laughs> Peki orada takılıyor. Efendim anneciğim. Artık başımız ağrıdı ama. Başımız ağrıdı. Evet.
Düşünsene aslında Çaki Adana'ya kadar miyavlıyormuş. Ben bir yerden sonra duymayı bırakıyorum.
<laughs> Bence öyle oluyor. Beni kandırıyormuşsun gibi geliyor şu anda. Ay manzaramın güzelliği. <laughs> Sağlıklı. Atıştırmalıklar. En sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Çekisu artık birazcık sessizleşti.
<laughs> Yoksa diyebilir mi öyle?
Ama biliyor
Ha.
Ee?
verdiğini de. Ha.
Öyle yapmış gerçekten de.
Çeki telefonumu yastık mı yaptın?
Çok içine girme de yatsın. İnanılmaz.
Hava nasıl?
<laughs> Çok iyiymiş böyle servis. Adana'da mangal yakmak serbest. Hmm.
Olaylar nereye gidiyor çünkü önceden bilemiyor.
Oh.
Maşallah.
Tamam.
Mükemmel. Eline sağlık.
Çok iyi.
Adana'dan çıktık yola. Şimdi gidiyoruz. Dün akşam her yerde kar yağmış ama Adana'da yoktu. Bakalım yolda kar görürsek size çekeceğim. Bu ne böyle? Bir daha. Selam. Ankara'ya geldik. Hava buz gibiydi. Sürücü değişikliği yaptık. Karlı bir Ankara sabahından günaydın. Selam.
Limon istiyor musunuz? Arkadaş.
Yapabilirsem yapacağız.
Yapabilirsen eğer öyle yapacak.
Bir yandan kahvaltı hazırlanıyordu. Gözlemeler. Anne eli değmiş. Burada neler var? Gel bakalım. Koş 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 koş. <laughs> Şans da kendi yemeğini yiyor. Ev çok fena durumda. Annemin evindeyiz şu anda. Yaklaşık iki gündür burada kalıyoruz. Adana'dan döndükten sonra. Bu yıkandı. Bunu yanımıza alacağız. Burası benim kıyafetlerimle dolu. Ama e, yine de dışarıda kalan kıyafetlerim var. Bir adet kabin boya ihtiyacım var. Kabin boya alacağız. Burada yıkanan kıyafetlerden bazıları girecek. Abdullah'ın şurada kabin boyu var. Şurada benim götüreceğim çoraptır, atlettir, Var. Burada Abdullah'ın orta boy valizi var ama o olmadı. Bir büyük boyunu alacağız ona da. Sığamadık. İşte şunda atkılar falan var. Şuradan bir ayıklamalar yapacağım. Şurada ayakkabılarımız var, botlar var, montlar. Henüz daha sığamadık. Bunları da yanımızda giderken giyeceklerimiz diye ayırdık şu an için. Stresten halime bak.
Oynuyorum.
Domates vardı, keseyim de belki yersin.
Fark ettin mi? Naz ben şunu çal dediğimden beri üç gündür çıkarmadı.
Evi toplamaya devam ediyoruz.
<laughs>
Oh, her yer her yerde. Çay demleniyor. <sighs> Buzdolabı boşaltıldı.
Al gel.
Abdullah bir şeyler peşinde. Usta kolay gelsin. <sighs> Yorulduk. Ay, kaç gündür. Bir de yani şey, başvurumuz aslında bizim Mayıs'ta başvurduk. Ama Kasım'da geldi kabulümüz. Ve yani artık şeydik. Gelmeyecek galiba. Farklı bir şeyler mi denesek, yapsak? Peki bu arkamdaki şey? Bundan önce bir hastane süreci oldu.
Bunu da şöyle alalım.
Sonra bir hafta işe gittim. Orada istifa ettim. Tam o sırada vize geldi. Biz bir anda neye uğradığımızı şaşırdık.
Bakalım.
Şimdi gidiyoruz, deneyeceğiz. Bizim için hangisi daha iyi olacağını göreceğiz. Bir de gidip orada bir yaşam kuracağız. Burada bir tam alıştık. Daha yeni böyle adaptasyon oldu. İşte Abdullah iş değiştirmişti. Yeni evlenmiştik. Ben de işte farklı bir yerleşkeye geçmiştim. Tam böyle hayatımızda yeni yeni bir yıldır yeni yeni düzenimiz otururken şu an tekrar bir sürece başladık. Bakalım bizi neler bekliyor.
Olumlu düşünüyoruz, olumlu oluyor.
Evet, duydunuz. Selam. Ev taşıma, daha doğrusu Almanya'ya taşınma, evi boşaltma devam ediyor. Arabayı yüklendik. Gidiyoruz. Anneme bir kısmını, bir kısmını geçen hafta e, Abdullah'ın ailesine bırakmıştık. Adana'ya gitmiştik. Şimdi bir kısmını anneme götürüyoruz. Yorulduk. Abdullah, annem, Naz bir kısım daha aşağı getirmeye gittiler şimdi. Ben de onları bekliyorum. Size birazcık bir güncelleme yapayım dedim.
Mangal time. Gidiyorum. Nasıl hissediyorsunuz?
Üzgün. Hem üzgün hem umutlu. Senin için de mutlu.
Ve evdeki son dakikalar.
Evet, kapanışı yapıyoruz.
Kapanış videosu yapalım dedik. Canımız evimizden ayrılıyoruz.
Son kutular, son eşyalar evden çıkıyordu.
Bu şarkı çalıyor benim şu an arka planda.
E tabii ki de destek ekibi ben varım burada.
Evet, minnoşkom her zaman yanımızda.
Evet, bu hayatı ben seçmedim.
Yarın geri geleceğim ben bu eve.
Seçtirildim. Onu niye aldın?
Evi kapattık.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz, son kutular. Bunlar da zaten iş yerinin kutuları.
Evet, bugün Abdullah'ın son iş günüydü. Bunları da iş yerine teslim ettim.
<laughs> Sanki Pınarbaşı'ndan su doldurmaya gidiyoruz. <laughs> Videoya mı alıyorum?
Ben sığmam ki. Ben de bir düşündüm acaba girebilir miyim diye. Şarlo ile ben.
Charlo'yu net alırız bu arada.
Şarlo kabin boya da girer.
Şans.
üç kiloluk sırt çantasını götürür Şarlo.
<laughs> Ben de onu diyecektim.
Şans.
Charlo'yu sırtında da biliyorum.
İşte çocuk oldu, bilmem ne oldu falan.
Tabii canım.
Sorumluluk artınca korkuyorsun. Bizde şey vardı, petrolde.
Öyle.
Aa!
Yani müthiş bir şey yapıyor.
Düşünmezsin tabii, bakacak ver. Saat üç elliyi gösteriyor ve biz Almanya ekibi, <laughs> uğurlama ekibi hazır mıyız? Herkes bir hüzün, bir mutluluk, bir heyecan, hepsi bir arada.
Herkes bir üzüm, bir mutluluk, bir heyecan. <laughs> Taşı mutluluk, heyecan benim.
Sıradaki yolcu Naz Hanım. Sizi de bekliyoruz.
Odamı çekmezseniz hoşuma gider.
Şarlo, gelecek misin sen de?
Nasıl alma köpeği abla?
Gelecek mi?
Saat dörde geliyor ve hepimiz ayaktayız. Gamze'yi göndereceğiz.
Gamze ve Abdullah ikilisi.
Ben gidiyorum. Hoşçakalın.
Çocuk ayırma.
<laughs> Evlat ayrımı.
Çocuk ayırma. Yolun bahtın açık olsun.
Ağlamak yok.
Ağlıyor ha, gördüm. Attı.
Oh. Hmm. Ağlama lütfen.
Ağlamıyorum. Hadi. Eldivenlerim kalmış.
Gel lan bir kafanı seveyim.
Şarlo. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz, gel. Gel. Şans, bay bay. Bay bay, kendinize iyi bakın. Bay bay anneciğim. Bay bay, babanın yerine de seveyim şöyle. Of. Anneannenle teyzene emanetsin. Tamam, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Şarlocuğum görüşürüz.
Hepimiz yurt dışına gidiyormuş gibiyiz.
<laughs> Vallahi şaka maka gidiyoruz.
Ben de dahil edin ekip arkadaşlar.
Evet. Ne hissediyorsun?
Normal.
Normal.
Birazdan salyasım kalacak Naz. Ben senden nasıl ayrılacağım Naz <laughs> diyecek.
Şey, Gamze şansla konuşurken biraz kötü oldum.
Evet. Gerçekten mi?
Evet. Sonra topladım.
Zaten o da kötü oldu, ağlayacak gibiydi.
Sonra topladım ama.
Evet.
Sen ben de dedin değil mi şeyler?
Evet, ben de. Bir an gelemeyeceksin <laughs> sandım. Evet. Basıldı, gidiyoruz.